Eskiden, çok eskiden, çocuk olduğum yıllar. Kuş sesleriyle uyanır ve o kuş sesleriyle oynardık. Gündüz uğur böceklerini uçurur, akşamları ateş böceklerini tutardık. Hayatın bütün çileliğini, yorgunluğunu çektik. Evimizi, bahçemizi, çocukluğumuzu talan ettiler. O günden sonra bir daha dikiş tutmadık. Dramatik bir hayatımız oldu. Pireli, bitli sokak köpekleri gibi sokaklarda sabahladığımız günler oldu. Kimlerden yardım istedik, gelip ağzımıza sıçtılar. Belki onların gözünde düşman kadar değerimiz yoktu. Bir sevgilimiz vardı, o da parasızlıktan terk etti.